Kesin stop bölgesi olan altmış dört yirmi bölgesinde haftayı kapatmış ve bu bölge altına devam eden süreçte en yakın destek bölgesi olan altmış elli bölgesinden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış dokuz elli bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. altmış dokuz elli bölgesi üzerine geçişler sağlanmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan elli beş bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. elli beş bölgesi altına geçişler oluşursa da derinleşerek alt desteklere devam eden bir süreç oluşabilir. altmış dokuz elli bölgesi üzerinde yapacağı tepkisel hareketler, kapanışlar gerçekleştikten sonra ara direnç bölgesi olan yetmiş dört elli bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası seksen üç elliye kadar yapacağı tepkisel hareketleri oluşturabilir. seksen üç elli bölgesi üzerine geçişler devam ederse yakın hedef bölgemiz olan doksan ve kanal bölgesinin üst noktası olan yüz bölgesine kadar devam ettirebileceği yükseliş durumlarını öncelikle ara direnç bölgesi olan yetmiş dört elli üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. Bölgesindeki kesin stop bölgemize yakın durumda haftayı kapatmış ve o bölgede tutunmayı sağlamaya çalışıyor. Altına geçişler oluşturarak kapanışlar gerçekleşirse şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki yüz bölgesini önemseyelim. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir.
Şayet bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisel hareketlerde en yakın direnç bölgesi olan yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz on altı yetmiş beş ve şablon bölgemizin ara direnç noktası olan iki yüz otuz bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı bölge. iki yüz otuz bölgesi üzerine geçişler oluştuktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz kırk bir ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz elli bölgesini test etme ihtimallerini oluşturup iki yüz elli bölgesi üzerine geçişlerden sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak kanal bölgesinin üst noktası olan iki yüz altmış beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Fakat bunun için öncelikle ara direnç bölgesi olan iki yüz otuz bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. iki yüz otuz bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor ve iki yüz sekiz bölgesi altında yapacağı kapanışlarla geri çekilmenin derinleşme ihtimali başlayabilir ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki yüz bölgesinden sonra da derinleşerek bundan kesin stop bölgemizden başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç bölgesi olan dokuz yüz altmış beş bölgesine kadar devam ettirdiğini ve o bölgeden tekrar geri çekilme durumu oluştuğunu görüyoruz. Bu geri çekilme durumunda yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz yüz bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yapacağı tepkisel hareketleri sürdürme ihtimali devam ettirebilir ve dokuz yüz altmış beş üzerinde yapacağı kapanışlarla bin yakın hedef bölgemizi test ederek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan bin elli bölgesi ve kanal bölgesinin üst noktası olan bin yüz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. dokuz yüz bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa sekiz yüz altmış beş bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar tekrar devam etme ihtimali oluşabilir ve o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek hızlı bir şekilde kanal bölgesinin alt destek noktası olan yedi yüz elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla.
Biz yarı yarıya stop bölgesi on üç kırk bölgesinde tutum hareketlerini sağlayarak kısa tepkisi hareketler oluşturup bir önceki kesin stop bölgemiz olan on altı bölgesine yaklaştığını fakat o bölge üzerine çıkışları sağlayamadığını görüyoruz. Ve tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa on üç kırk bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz en önemli destek bölgesini oluşturuyor. on üç kırk bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan on iki otuz beş bölgesini bir sonraki kesin stop bölgemiz ve en önemli destek noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa yapmış olduğu dip bölge olan on bir otuz beş bölgesine kadar devam edeceği ve o bölgenin altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimalini çoğaltıcı bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgede güç kazanma durumunu sürdürerek yapacağı tepkisi hareketlerde on altı bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra yakın hedef bölgemiz olan on sekiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan on dokuz kırk beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve on dokuz kırk beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini olan dört yüz kırk beş bölgesi üzerine bir tepkisi hareket oluştursa da üzerinde kapanışları gerçekleştiremeden tekrar geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve dört yüz kırk beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop noktamız en yakın ve önemli destek konumuna geçmiş. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa bir sonraki kesin stop bölgesi olarak dört yüz yirmi sekiz bölgesi ve yapmış olduğu dip bölge olan dört yüz beş bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Şayet bu bölgeler altına geçişler devam ederse geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden dört yüz yirmi sekiz bölgesi altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde dört yüz yetmiş beş bölgesindeki bir önceki hedef noktamız üzerinde kapanışları gerçekleştirerek ara direnç bölgesi olan beş yüz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirerek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp şablon bölgemizin üst noktası olan beş yüz on beş ve bir sonraki hedef bölgemiz olan beş yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını dört yüz yetmiş beş bölgesinde bulunan bir önceki hedef noktamız üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirme ihtimalini Bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz ve yüz seksen iki bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz arasında süreci devam ettirmiş ve bir önceki kesin stop bölgemiz olan iki yüz dört kırk beş bölgesi de en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam etme ihtimali sürecektir ve yüz seksen iki bölgesi altında yapacağı kapanışlardan sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz yetmiş beş bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altında geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde iki yüz dört kırk beş bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst bölgesi olan iki yüz yirmi bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. iki yüz yirmi bölgesi üzerine geçişler sağlanırsa yakın hedef bölgesi olarak iki yüz otuz beş bölgesini belirledik. O bölgeyi test etme ihtimalini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla iki yüz elli beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirir. altmış beş bölgesindeki kesin stop noktamız ve yedi yüz on bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız arasındaki süreç devam etmiş. altı yüz altmış beş bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop durumunu değerlendirelim. Şablon bölgemizin alt destek noktası olan altı yüz yirmi bölgesine kadar devam edeceği bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşabilir. yedi yüz on bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi olan yedi yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği tepkisi hareketler oluşturup o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan sekiz yüz beş bölgesini test ederek üzerindeki kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan sekiz yüz elli bölgesini ve kanal bölgesinin üst noktası olan dokuz yüz bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştireceği şablon durumuna dönüşebilir. Ara direnç bölgesi olan yedi yüz elli bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra bu